Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates kroket tarifini paylaşmak istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, nefis bir lezzet oluyor. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Facebook ve Instagram hesaplarımdan da takibe alabilirsiniz. 2 tane büyük boy patates kabuklarını soydum. Yumuşayana kadar haşlayıp süzdüm. Haşlanan patatesleri bir tabağa aldım. Yaklaşık 50 gram kadar tereyağı ekliyorum sıcakken. Tuz ekleyelim. Patatesleri iyice ezip karıştıralım. Tereyağı eridi. 50 miligram süt kullanıyorum. Sütü azar azar ekleyin. Patatesin kıvamına göre sütün tamamını kullanabilirsiniz ya da daha az kullanabilirsiniz. Bazı patatesler çok yumuşak olabiliyor. O yüzden dikkatli bir şekilde ekleyin. Ben hepsini kullandım. Kıvamı tam oldu. İyice karıştırdım. Kıvamı bu şekilde olmalı. Sıkma torbasına alalım. Çok az malzemeyle hazırlanıyor. Kullandığımız malzeme sadece 3 tane. 3 malzemeyle nefis bir kroket hazırlayacağız. Sıkma torbasının ucunu kestim. Ne kadar kalın olmasını istiyorsanız o büyüklükte kesebilirsiniz. Bir tepsiye buzdolabı poşeti yerleştirdim. Buzdolabı poşeti üzerine patatesi sıkıyorum. İnce uzun olacak şekilde sıkalım. Dondurucuda bu şekilde bekleteceğiz. İki parça halinde sıkarsanız çok daha kolay sıkabilirsiniz. Zaten 2-3 parmak genişliğinde daha sonra keseceğiz patatesleri.
Biraz elimle düzeltip şeklini verdim. Dondurucuya kaldırıyorum. Dondurucuda 1 saat beklettim. Vaktiniz varsa biraz daha bekletebilirsiniz. İyice sertleştikten sonra çıkardım. Bir tahta üzerinde yaklaşık 2-3 santim genişliğinde kesip hazırlayalım. Un, yumurta ve galeta unu kullanıyorum. Yumurtayı iyice çırptım. Patatesleri önce una, daha sonra yumurtaya bulayalım. Yumurtadan çıkarıp galeta ununa bulayalım. Hepsini hazırlayıp bir tabağa alalım. Bütün patateslere aynı işlemi uyguluyorum. Önce una, daha sonra yumurtaya buluyorum. En son galeta ununa bulayıp tabağa alalım. Bütün patatesleri hazırladım. Kızgın yağda patatesleri kızartacağım. Tavanın yarısına kadar sıvı yağ doldurdum. Unla yağın kızıp kızmadığını kontrol ediyorum. Eğer un hemen kızarıyorsa yağımız kızmış demektir. Yağın iyice kızmasını bekliyorum. Kızgın yağda kızartırsanız daha güzel olur. Patates kroketleri kızgın yağa alalım. Kızaran kroketleri çevirelim. Kızaran patates kroketleri alalım.
Servis tabağına aldım. Sizlere kıvamını göstermek istiyorum. İç dokusunu. Yumuşacık nefis bir lezzet oldu. İsterseniz içine kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.